Selamünaleyküm kıymetli Müslümanlar. Kumanyamız geldi elhamdülillah. Bahçelievler Genç İHH'dan da Başkanımız Yunus Uymaz kardeşimiz geldi, Allah razı olsun. Bu çalışmamızı Murat Can Kaya kardeşimiz ve onunla beraber 3 tane şehit olan kardeşlerimiz için tertip ettik. Rabbim şehadetlerini kabul eylesin inşallah. Allah razı olsun. Genç Bahçelievler Genç İHH'dan Yunus Uymaz kardeşimiz, başkanımız geldi. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Muratcan Kaya kardeşimizin görevi, onun yerine sen geldin inşallah. Onun bıraktığı yerden, evet buyur kardeşim, duygularını alayım ben senin.
Geçtiğimiz hafta kaybettiğimiz 4 tane abimiz hak yoluna gittiler. Biz de onların yolundan gideceğiz inşallah.
Allah razı olsun kardeşim. Rabbim yolunuzu mübarek eylesin. Necip kardeşim kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim. Rabbim bu kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Rabbim onların iyiliklerini kabrinde inşallah fazlasıyla göstersin. Mekanları cennet olsun.
Kardeşim yaşın kaç?
14 abi.
İsmin ne?
Muhammed Kadir.
Sen de Muratcan kardeşin yolundan devam ediyorsun inşallah.
Aynen öyle abi.
Allah yolunu mübarek etsin. Bilal abim kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Nasıl abi çalışmalar?
Allah razı olsun abi. Gümüşhane olarak Muratcan kardeşimizin yolunda gitmeye devam ediyoruz. Rabbim yerini mekanı cennet etsin.
Amin. İnşallah kolay gelsin. Yunus abim kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Sen de babanın yolunda ilerliyorsun inşallah.
İnşallah, inşallah Ali abi. Bize yardım etmeye geldik. Böyle ufaktan ne faydamız olursa yardım etmek istedik.
Allah razı olsun.
Allah hayırlarınızı kabul etsin.
Allah razı olsun kardeşim.
İçin Allah sizden razı olsun. Ben sizden razıyım. Allah da sizden razı olsun. Selamun aleyküm.